Evet, merhabalar değerli izleyiciler. Milletinvekili Alanya Yat Limanı'nda Şu anda.
Gecenin son turu burada. Gidiyor. Gecenin son.
Evet,
Abi ben sadece binenden para aldım.
Gemiler böyle renklendirmişler.
3 kişi binmedi ama onlar daha
Harika görüntüler var burada. Burada da turdan gelen bir gemi. Böyle Zeus gemisi.
Girenden aldım.
Evet.
Haydi gidiyor gecenin son turu burada.
Harika bir ortam.
Ne kadar güzel ya. Ben bunları
Her geminin farklı bir ismi, farklı bir görüntüsü, farklı bir resmi var. Burada da yine değişik gemiler, değişik görseller. Evet, şehir böyle cıvıl cıvıl. Saat yaklaşık 12 civarı ama yine de şehrin canlı cıvıltısı, özellikle de Rus, Ukraynalı turistler burada yoğun. Biz de geceyi bu şekilde görüntüleyerek değerlendirelim istiyoruz. Evet. Karşıda da Alanya Kalesi, Kaleiçi Mahallesi ve şehrin görüntüsü, kalabalığı zaten görüyorsunuz. Evet. Peki, hızlı turdan sonra Çıldır TV Milletinvekili Yaşar Geler'den son Alanya gecesinde bu görüntüleri ekrana getirmek istedim. Herkese iyi geceler.